Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. İyi olmaya çalışıyoruz galiba. Evet, bu hafta yine yorumlarla sizlerle beraberim. Evet, Aslan Burcu söyleyemedim ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyorum. İnşallah güzel şeyler çıksın ve yaşansın. Bakar mısınız sevgili aslanlar, istediğiniz, dilediğiniz bir şey varsa, gönlünüzden geçirdiyseniz inşallah o gerçekleşecek. Güzel haberler alacaksınız. Bir takım badireler, sıkıntılar atlatmışsınız ama inanın arka arkaya iki güzel haber alıyorsunuz. Yani bir de siz şöyle bir şey yaşayacaksınız sanki böyle bir uyanış yaşayacaksınız bir konuyla ilgili. Yani o kadar yani işte birinin gerçek yüzünün öyle olmadığını anlayacaksınız. Belki kötü bildiğiniz birisi iyi olacak size, bir iyiliği dokunacak veya işte iyi dediğiniz birisinden iyi dediğiniz birisinin iyi olmadığını anlayacaksınız. Gerçek yüzünü göreceksiniz. Yani kişinin ya da bir olayın da olabilir. Bir olay size kötü gelebilir ama onun altında sonra bambaşka bir şeyler çıkabilir. Yani hani şer bildiğinizde hayır, hayır bildiğinizde şer vardır. Ya biz bunu biliyoruz ve sizin hayatınızda da böyle bir şey olacak. İşte işte ben onu boşuna suçlamışım ya da işte yani o kadar böyle şeyler var ki böyle flu şeyler ya da işte göründüğü gibi olan şeyler yok ortada hayatınızda ya da bir takım çevrenizde, sizin de hayatınızda böyle şeyler var ama yani böyle insan ya, dediğim gibi kötü bir şey de iyi olarak size dönüş yapabilir. İnşallah öyle olur. Güzel göz aydınları alacaksınız. Arka arkaya alacağınız haberler var. Sevineceğiniz haberler. Bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Evet, içinize bir takım sıkıntılar var. Oturmuş sanki böyle içinize sizde de olduğu gibi, hepimizde olduğu gibi daha doğrusu sizin de işte belki bunlardan dolayıdır ama gerçekten çok sıkıntı yapmışsınız. Bir yardımda bulunuyorsunuz. İnşallah böyle bir zamanda ki bir yardımdır. Belki öncesinde de yapıyorsunuzdur ama eğer öyle bir şey hepimiz yaptık, hepimiz yapıyoruz. İnşallah da sonuna kadar yapalım. Kim ne elinden geliyorsa sanki sizin de böyle bir şeyiniz olacak. Bu uyanışınızı belki olacak. Belki çok öyle şeye öyle yardımlarda bulunmuyordunuz ama şimdi sanki böyle bir yardımda bulunma ihtiyacı hissedeceksiniz. Güzel bir dönüş var dediğim gibi iki ayrı yerden güzel haber alıyorsunuz. Çok sıkıntı çıkmış. Evet, hepimizde olduğu gibi belki sizin özel hayatınızla ilgili bir takım sıkıntılar var.
Ama çok şaşıracaksınız. Aa, bu hiç öyle değilmiş ya da bu olay hiç öyle değilmiş diyeceksiniz. Yani bizler zaten bütün resmi göremiyoruz ki, küçük şeyi görüyoruz. Yani sizin hayatınızda da böyle bir şey olacak. Nasıl insan bir atıyorum odanın içinde oturuyoruz. Biz yan odada neler olduğunu bilmiyoruz ya da dışarıda neler olduğunu bilmiyoruz. Bütün resmi göreceksiniz. Siz de bu hayatınızla ilgili konularda bütünü sadece Allah görüyor. Yani uyanışlarınız var sizin sevgili aslanlar. Yani gerçeklerle yüzleşme olayınız var. Kimin ne olduğunu anlama olayınız var. İşte şaşıracağınız olaylar olacak sanki. Ha, bazı şeyler de iyi ki bitmiş, iyi ki olmamış falan diyebilirsiniz. Belki birini böyle idare ediyordunuz, şey yapıyordunuz, alttan alıyordunuz. Onun bir nankörlüğünü görüp işte tamam buraya kadar diyebilirsiniz. Bu da sizin için iyi olacak şey zaten. Uyanışınız olacak. Birisi size bir sürpriz mi yapmak istiyor, size güzel bir haber mi vermek istiyor? Daha böyle tutmuş içinde, daha henüz size ulaştırmamış. Güzel bir haber alacaksınız birinden. Dediğim gibi sevgili aslanlar, yani birisi tarafından kandırılıyor olabilirsiniz, oynuyor olabilir, çok iyi oynuyor bu kişi. İşte ya da işte sevdiği için değil de sizin menfaati olduğu için sizin yanınızda olan birisi. Bunun gerçek yüzünü öğrenebilirsiniz ya da duyabilirsiniz, şahit olabilirsiniz. Açığa çıkacak bir takım şeyler. Belki de hani sevmediğiniz, istemediğiniz birinden, küs olduğunuz birinden bir yardım da görebilirsiniz işte. O da olabilir. Yani bir şey var, eksiyle artı gibi. Yani siz eksi bilirken artı olacak o iş. Yani hayatınızda köklü bir şey var. Yani şaşıracağınız bir şey öğreneceksiniz. Ya da yaşayacaksınız. Çenesi sivri. Bayağı böyle yüzünün üst kısmı daha geniş sanki. Böyle birinden haber olsun. Esmer biri olabilir ya da bunun bir takım sıkıntıları olabilir. Belki siz böyle birisiniz. Yani hatta böyle çene biraz dışarıya doğru gibi çıkık birisi. Bir takım sıkıntılar çıkmış bu kişiyle ilgili. Sizi ilgilendiriyor bir kişi. Belki sizsiniz, belki ailenizden biri, belki eşiniz.
Kemikle ilgili sorunlarınız olabilir. Sizin ya da ailenizden birinin böyle bir hani tedavi olayınız ya da onunla ilgili güzel haber alabilirsiniz. Hani tedavi, hani bir iyileşme sürecine giriyor belki birisi. Zayıf, ince bir bayanla bir görüşme yapıyorsunuz sanki. Biri çok fazla sorumluluk alıyor. Belki siz alıyorsunuz. Yani dediğim gibi hani iki kişi ya da hanenizde belki siz fazla alıyorsunuz ya da eşinizle ilgili konularda siz fazla sorumluluk alıyorsunuz. Bu da size bayağı bir ağır gelmiş aslında. Ateşle ilgili dikkat edin. Böyle bir ateş, yani belki bir elinizi yakabilirsiniz bir şey. Yani ateşle ilgili bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor sanki. Minik bir şey atlatılabilir. Bir sanki birisi size bir şeyi açıklamak istiyor ama açıklayamıyor ya da birisi bir şey saklıyor olabilir sizden. Yani biri arkanızdan bir iş çeviriyor olabilir. Hani bu dediğim olayın dışında da olabilir, onunla bağlantılı da olabilir. Yani bir şey var sanki. Böyle sizin gördüğünüzden farklı olan bir şeyler var. Bunların böyle ortaya böyle çarşaf çarşaf <laughs> serilecek sanki. Belki sizden gizlenen bir şey var. Arkanızdan çeviren dolaplar var yani. Belki kandırıldığınızı, aldatıldığınızı duyacaksınız, göreceksiniz, anlayacaksınız. Dediğim gibi küçük böyle ateşle ilgili konularda dikkat etmeniz gerekiyor. Minik yani bir şey olabilir. Umarım her şey gönlünüzce olur. Haftaya tekrar görüşürüz sevgili aslanlar. Hoşça kalın.